Merhaba arkadaşlar. Ocak ayı açılımlarımız için buradayız. Ocak ayı genel açılım ve aynı anda Ocak ayı zen açılımlarımız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Hepinize şimdiden güzelliklerle dolu, ışıkla dolu, bolluk, bereket dolu bir yeni yıl diliyorum. Taptaze bir enerjiyle başlıyor olacağız iki bin yirmi beşe. Şimdi tamamlanmalarla ilgili bir, e, kolektif enerjisi var. dokuz kolektif evrensel yıl enerjisi. O yüzden kapanışlarınızı yapın. E, bırakmanız gereken oluş biçimleri, davranış kalıpları, bazı ilişkiler, döngüler, bir şeyler bırakılsın. E, serbest bırakın, tutunmayın, olmayan bir şeyleri oldurmaya çalışmayın. Önerim budur. Bilgelikle değerlendirme yaptığımız bir sene olacak. Kalbinizin bilgeliğine itimat ederek hareket edin, yüreğinizin sesini takip edin ve kendinize yatırım yapın. Bilgelikle kendinizi geliştirin, armağanlarınızı paylaşın. E, merhamet, şefkat, dayanışma, cömertlik, hümanist olduğumuz bir sene olsun. Hep beraber dileğim budur. Çünkü enerjisi, kolektif enerjisi de böyle zaten, e, böyle hizmet edecektir. Bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. <clears throat> Bu grubun sahibi Koç burcu dostlarımızın iki bin yirmi beş Ocak ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir dakika, tutunuyormuş tutunan kartları. Hop, aldım, kabul ettim bunları. Peki ilerleyelim, destek alalım. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ocak ayı mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. İşte taptaze başlangıç. Oh, mis gibi sıfırdan. Bir döngüyü tamamladınız belli ki. Şimdi yani kolektif, e, enerjiyle uyumlu bir enerji var burada. Bazılarınızın kişisel yıl döngüsü de dokuz olabilir. Aramızda bazı dostlarımızın. Öyle olmasa dahi bir döngüyü tamamladınız. Belki, e, dokuz zirveniz var. Neden olmasın? Pekala, bakalım. Şu ters, benim okumalarımda ters kart olmaz arkadaşlar. Ben ters koymuşumdur. Şimdi zaten burada bir takım mücadele alanlarını görüyoruz. Halen buraları eteğinizden, paçanızdan, enerjetik alanınızın paçasından silkelemediyseniz buralara dikkat. bir, iki, üç tane alan var burada. <clears throat> Şöyle ki burası hayrımıza hizmet. Ay, bunu da ters koymuş.
Düzeltti. Hayrımıza hizmet edecek bir alan burası aslında. Fakat tabii ki burada takılmamamız gerekiyor. Sürekli bir değerlendirme halinde olduğunuzu düşünün. Hizmet etmez değil mi? Sürekli kenara çekildiğiniz, sürekli e, acı, e, sürekli çektiğiniz acıyı, hüsranı düşünüp durduğunuz bir zihinsel oluş hizmet etmez. Tabii ki kenara çekileceğiz. Tabii ki ben neler yaşadım, niye böyle acılar yaşadım, niye böyle sıkıntılar yaşadım? E, bunlarla ilgili tekrar aynı şeyleri yaşamamakla ilgili nasıl bir içgörü ve farkındalık kazanabilirim şeklinde değerlendirmeler yapıp ama buradan ayağa kalkacağız güçlenerek. Çünkü burası hasta yatağına dönüşebilir. Dikkat ediyoruz. E, ve şimdi bakın arkadaşlar, iki şekilde değerlendirmemiz bir, gereken bir kart var burada. Kazanma güdüsüyle hareket ettiğiniz alanlar nelerdir? Buraya da bakın. Oldurma güdüsü, kazanma güdüsü. İşte aman zafiyet içinde görünmeyeyim, aman başarısız, değersiz olmayayım, onaylanayım filan diye e, dümdüz gittiğiniz, hiç kimsenin kazanamayacağı savaş alanları terk ediyorsunuz. Ya da eğer sürekli sizi sabote eden bir zihin yapısıyla mücadele ediyorsanız, sizi huzursuz, tedirgin eden, değersiz, önemsiz, başarısız, yetersiz hisseden terk ediyorsunuz. Özgürlük beş, beş, özgürlük ve disiplin. Disiplin yoluyla özgürleşmeniz gereken alan. Eğer sizin varoluşunuzla ilgili yüzeyde kalan, adil dövüşmeyen, kırıcı, yaralayıcı, öfkeli, kibirli, toksik insan enerjileri varsa terk ediyorsunuz. Özgürleşme zamanı artık sizin için. Bariz bir şekilde görülebiliyor. Şöyle yapalım. Burada ne var? Hoşnutsuzluk, keyifsizlik, umutsuzluk, cansızlık. Bazıları zaten çoktan buralardan çıkmıştır. Bazıları zaten yenilenmiş enerjilerle e, hizalanmaya hazırdır zaten frekans olarak. Ama yine de dizgiyi takip edelim. Halen burada olan dostlar olabilir. E, duygusal iştahsızlık var burada. Umutsuzluk, cansızlık, keyifsizlik, bezginlik hizmet etmez. E, yani kronik depresif olmayacağız elbette ki. Elbette bir şeyler canımızı sıkabilir ama duygusal iştahsızlık bizi yaşamda hareketsiz kılar, bizi yavaşlatır, geriletir. O yüzden değerlendirme yaptıktan sonra nelerden özgürleşeceğimize karar verdik. Bazı farkındalıklar kazandık. İçgörü ve farkındalıkla ayağa kalktık. Ondan sonrası çok güçlü bolluk, bereket, başarı, irade. Şimdi ne görüyoruz burada? Güç. Şimdi gücünüzü nasıl kullandığınıza dikkat edin. Çünkü sekiz döngüsünden çıkıyoruz. Kolektif evrensel yıl enerjisi sekizdi iki bin yirmi dörtte. Ve bu güçle ilgili her birimiz e, açığa çıkardığımız enerjiler neyse o anlamda deneyimler yaşadık. Eğer gücümüzü katı, zalim, zorba, manipülatif, dayatmacı bir şekilde kullandıysak ona göre sonuçlar yaşadık mesela. Karmik bir yapısı vardı çünkü sekizin.
E, ne ektiysek onu biçtik. Eğer manevi gücümüze yatırım yaptıysak, e, bireysel gücümüze yatırım yaptıysak, iyi karmayla ilerlediysek, efendim işte gücümüzü e, iyilikten, merhametten, şefkatten yana, cömertlikten, dayanışmadan yana kullandıysak, e, gücümüzü e, sağlama almış olduk. Güvenli alana geçtik. Şimdi halen daha geç değil. Gücünüzü nasıl kullandığınıza, güce nasıl yaklaştığınıza bakın burada, oldu mu? Bakın. Gücü iyilikten yana, ışık tarafta açığa çıkaracaksınız. Kendi bireysel oluşunuzu ve manevi oluşunuzu ışıklı kılacaksınız ve ondan sonra yaşamınızda güçlü bir otoriteyle, sağlıklı bir otoriteyle ilerleyeceksiniz. Burada o otoriteyi, otorite, otoriteyi görüyoruz. <laughs> Affedin, dilim sürçtü ne olur. Burada ne var? Artık iradelisiniz. Burada berrak bir zihne sahipsiniz. Berrak bir görüş açısı, e, güçlü değerlendirme, e, projeksiyon e, tutabilme açınız, her açıdan projeksiyon tutabilme gücünüz var her şeye. E, ve sınır belirleme kabiliyetiniz çok güçlü. Yani size hizmet etmeyen insan, olay, döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, sağlıksız alışkanlık ne varsa kesip atıyorsunuz. O kadar berrak, o kadar aydın, o kadar bilge bir e, görüş açısına sahipsiniz ve değerlendirme yetisine. Eh, otoriteyle tahtınızda oturuyorsunuz burada. Artık berrak bir iletişiminiz var kendinizle, içsel dürüstlük, insanlarla dışsal dürüstlük ve yaşamla enerjiniz çok berrak akıyor artık burada. Netlik içeriyor burada oluşunuz ve yaşamınız. Peki ondan sonra neler görüyoruz? Burada majör bir başlangıç var zaten. Olasılıklarla dolu, yeniliklerle dolu. Sıfırdan. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle bir döngüyü tamamladınız. Bir sürü badire atlattınız. Bitti artık, geride kaldı. Tecrübeleri süzüyorsunuz. Ondan sonra saflık, tutku, cesaret ve itimat duygularınızı koruyorsunuz ve yüksek benliğinizin sesini duyarak yeni döngüye açılıyorsunuz. Olasılıklar yeniliklerle dolu. Yeteneklerinizi de açığa çıkarabileceğiniz bir döngü. Yeni serüven, macera. Çocuksu bilgeliğinizi korumanız gerekecek. O yüzden bazı deneyim alanlarına, bir şeylere tutunmamanız gerekecek. Bırakacaksınız. Kavrayışlarınızı yaşayacaksınız ve o uyanış ve kavrayışla ileriye doğru gideceksiniz. E burada ne var? Başarı. Bir takım çatışma, sürtüşme, münakaşa, ayakta kalma çabası, şu bu, içte dışta kavgalar, bütün bunlardan ileriye doğru gitmeyi seçtiğiniz için burada başarıyı deneyimliyorsunuz. Kendimi seçiyorum. E, yaratıcı enerjimi, yaşama sevincimi, yaşama gücümü, heveslerimi, motivasyonlarımı seçiyorum. Parlak bir varoluş, parlak bir e, ilerleyiş benim hakkımdır.
Size yakışır bir ilerleyiş biçimi bu, değil mi? Burada da bir şeyleri geliştiriyorsunuz artık. iki bin yirmi beş itibariyle bazı tohumlar belirlediniz. Çok sağlıklı tohumlar belirlediniz ve onları besleyip büyütüyorsunuz. Kendinizi ve tohumlarınızı geliştiriyorsunuz burada. Burası bolluk bereketin kapısı, portal burası. Bakın bir sürü kitap var. E, ışık, bilgelik ışığı size eşlik ediyor. Umut, çaba, adanmışlık, sevgi, aşk var burada. Herkes için ne olduğu değişir. Kimi bireysel varoluşunu köklendiriyordur, manevi gücüne, kişisel gelişimine yatırım yapıyordur, o tür tohumlar belirleyecektir. Yanı sıra bazıları da ürün, hizmet, hedef, amaç, eğitim, kariyer, yetenek, bu alanları geliştiriyordur. Aynı anda pek çok tohum belirleyebiliriz. Buranın temel prensibi sabırlı olacağız. İstikrar, süreç, kararlılık, süreç yasasıyla ilerleyeceğiz. Gözümüzü sonuca dikmeyeceğiz. Koç burcuyla konuştuğum için bunları belirtiyorum. Benim de Mars'ım Koç burcunda biliyorsunuz. Çok güçlü konumlandığı için kendi gezegeninde en az sizin kadar Koç burcu sayılırım. E, sabrı öğrenmemiz gerekiyor bizim. Hemen olsun, şimdi olsun e, olduğunda bu, e, burası sizi zorlar. Burada her gün bir adım, her gün bir fırça, her gün bir fırça. Burası öyle tatlı tatlı, o kadar güzel bir bolluk bereket alanı ki. Bakın burada ne endişe var, ne kaygı var, ne stres var, ne huzursuzluk var. E, ilahi yaratım boyutundasınız burada. Akıştasınız. Tamam. Hayal kırıklığına rağmen tüm hayallerini gerçekleştirme yolundasın. Burada görüyoruz zaten bazı hayal kırıklıklarınız olduğunu. E, bunlar kader değildir, birer deneyim alanıdır. O yüzden her şeye denden içinde rağmen yeniliklere açılıyorsunuz ve istediğiniz bütün güzellikleri tezahür ettirebilecek bir yolculuktasınız. Burada kuantum sıçraması yapacaksınız arkadaşlar. Olasılıklar denizinin içine atlamaya hazırlanın. Şu an kuantum alanında bir sürü senaryo mevcut zaten. Olasılık mevcut. Olasılıklar hep vardır. Önemli olan sizin hangi olasılıklara inandığınızdır. Şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Şimdi gerekiyor deyince strese girmeyin. Ee, şu anda sınırlı bir gerçekliğin içinde hissediyor olabilirsiniz. Kendinizi buralarda göremiyor olabilirsiniz. Burada anlatılan şu anda bildiklerinden daha fazlası var. Ufkunu geniş tut. Ha, yani buna, buraya sezgisel olarak açılın. Yapmanız gereken şey bu. Kaygı, stres, e, umutsuzluk, cansızlık, bunlardan özgürleşme zamanı. İyi şans sana bazen kötü şansmış gibi gelebilir. Ayrıntılara dikkat et. Şimdi burada kendinizi işte e, sınırlı, işte sıkıntı içinde hissediyorsunuz ya. Şimdi şöyledir, hep anlatıyorum. Bazen kötülük kılığına girmiş iyilikler vardır. Bir şeyler sonlanıyor burada. Bir şeyler olmadı, bir şeyler akmadı, yürümedi. Çok zorlu deneyim alanlarından geçtiniz.
Bazen siz bir şeyleri zorladınız, bazen bir şeyler sizi zorladı ama bütün bunlar sizin hayrınız için açığa çıktı. Daha iyi bir varoluş biçimi var, daha iyi bir döngü var, daha parlak bir döngü var. O yüzden burada ayrıntıları bilgelikle değerlendirin, ayağa kalkın ve daha iyi alana doğru ilerleyin. Bu sizin hakkınız çünkü. Yapılan rehberlik bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.